Peki efendim, sizce Amerika Birleşik Devletleri'nin politikası doğru mu yanlış mı?
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin politikası hakkında bir şey diyemem.
Bakın efendim, ben bu konuya hakimim. Bu sene geçen senelere göre kat kat zor bir sınavdı. Bu sebepten ötürü oldukça fazla yerleşemeyen kişi olacağını düşünüyorum.
Sen ne diyorsun ya?
Durun, lafımı bölmeyin. Özellikle ufak detaylar öğrencileri oldukça zorladı. Hoşçakalın.
Neydi bu şimdi? Neyse. Ya şimdi Amerika de Birleşik Devletleri'nin politikası doğru mu yanlış mı? Onu ben açıkçası bilmiyorum.
Ya sanal alem bildiğiniz üzere hani pek güvenilmemeli bence. Hani iki üç günlük tanıdığımız insanlar sonuçta. Tanımıyoruz hani dediğim gibi. iki üç insan tanıdık diye hemen kısa sürede onlara bütün sırlarımızı bence aşmamalıyız. Hani bildiğimiz üzere bütün siber suçlar bu aralar çok sınırlarda, hani çok fazla bu aralar. Dediğim gibi herkese güvenmemelisiniz bence. Efendim sizce bu yaz çok mu sıcak?
Yani e, bu yazı bilemem ama.
Cebindeki telefona bakabilir miyim?
Ne oldu abi? Niye? Ne alaka?
Oo, zincirler, telefonlar bilmem ne. Allah devletimize zeval vermesin.
Amin, amin de ne alakası var abi röportajla?
Tamam, tamam. Siz gençler en iyisini biliyorsunuz her şeyin.
Yani genel olarak zaten ülkemizin sıcaklığı.
Merhaba efendim. Sizce bu sene Beşiktaş şampiyonluğa layık mıydı?
Yani Beşiktaş'ı tam olarak bilmiyorum ama Türkiye Cumhuriyeti gayet layık bir devlettir. Yani demokrasinin temellerini zaten din ve devlet işlerinin ayrılması atar. Bu yüzden Türkiye Cumhuriyeti'nin layık olduğunu düşünüyorum, evet.
Yalnız efendim o layık. Ben size layık mı diye sordum. Hak etti mi yani?
Ha.